Havacılığın Adresi Türkiye'de bu hafta beşinci nesil Milli Muharip Uçak Projesi son durumu hakkında merak edilenleri farklı bir bakış açısıyla ele alacağız. Hazırsanız konunun ayrıntılarına bakalım. TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil geçtiğimiz günlerde üniversite öğrencileriyle yaptığı söyleşide Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında daha önce iki bin yirmi ikide tamamlanması planlanan ön tasarım gözden geçirme faaliyetine Nisan iki bin yirmi birde başlanılacağını açıkladı. Böylece P D R çalışmaları bir yıl öne çekilmiş oldu. Ayrıca Kotil, Eylül iki bin yirmi birde ilk Milli Muharip Uçak prototipi için sac kesimi gibi imalat çalışmalarının başlayacağını ifade etti. iki bin yirmi bir yılının ilk günlerinde Savunma Sanayi Başkanı tarafından yapılan resmi açıklamada da Milli Muharip Uçak Projesi'ne hız verileceği açıklanmıştı. Projelerde hep konuşulan, İngilizcesi Preliminary Design Review olarak isimlendirilen, Türkçe'ye ön tasarım gözden geçirme olarak çevirebileceğimiz aşamanın projenin hangi aşaması olduğuna ve ne anlama geldiğine bakalım. Ön tasarım gözden geçirme sırasında müşteri yani T S K temsilcileri, program yönetimi yani TUSAŞ yönetimi ve çeşitli mühendisler mevcut tasarımın sürecinin gözden geçirilmesi için toplanırlar. Bu sürece mühendisler ve diğer teknik uzmanların yanı sıra konuyla ilgili bilim adamları ve diğer son kullanıcılar da dahil olabilmektedir. Bu gözden geçirme esnasında çeşitli tasarım konfigürasyonlarının bileşen özellikleri, yazılım özellikleri ve gelecekteki test değerlendirmeleri gibi çeşitli konularda değerlendirmeler yapılır. Alanın uzmanı mühendisler P D R sürecinde güvenilirlik, sürdürülebilirlik ve test edilebilirlik, sistem güvenliği mühendisliği gibi alanlarda destek verirler. Tasarım konseptleri uygun mühendislik analizlerini sağlam mühendislik uygulamaları ile tamamlamış olmalıdır. Sistemin tasarım çizimleri de sistem yerleşimini gösterecek şekilde hazırlanmalıdır. Ön tasarım gözden geçirme tüm tarafların ilerlemeyi gözden geçirmek ve öneriler sunmak için son şans değildir. Bu aşamadan sonra da uçağın geliştirilmesine devam edilmektedir. Fakat bu aşama sistemde önemli tasarım değişiklikleri yapmak için çok önemli bir aşamadır. Yani kanat yapısı, uçağın ağırlığı, kullanılacak motorun gücü gibi önemli değişiklikler bu aşamada yapılabilirken daha sonraki aşamalarda önemli değişikliklerin yapılması çok maliyetli ve proje takviminin uzamasına neden olabilecektir. Bu aşamayı binanın temeli olarak düşünebilirsiniz. Temel atıldıktan sonra binanın metrekaresinin artırılması veya merdiven boşluğunun yerinin değiştirilmesi çok zor olacaktır. P D R aşamasında bazı konularda hazırlıkların tamamlanmış olması gerekmektedir. Bunlar tasarım konseptlerini doğrulamak için mühendislik analizleri, ön tasarım çizimleri, ön parça listesi, ön satıcı listesi, maliyet bütçesi tahmini, tasarım birleştirmeleri ve maliyet tasarrufu, tamamlama için zaman çizelgesidir.
Şekil üzerinden anlatacak olursak, P D R aşamasında ön çalışmaların bittiği ve tasarım ve geliştirme safhasına girildiği görülmektedir. P D R aşamasına gelinene kadar kullanıcı ihtiyaçları belirlenmiş, yani T S K tarafından nasıl bir uçak ihtiyacı olduğu belirlenmiştir. İhtiyaçlar belirlendikten sonra bu ihtiyaçların karşılanabilmesi için uçakta hangi sistemlerin kullanılmasına ihtiyaç duyulduğu ortaya konulmuş ve buna göre de hangi malzemelerin kullanılması gerektiği belirlenmiştir. P D R aşamasına kadar, yani kırmızı çizginin üstünde gerçekleşen işlemler sistem mühendisliği sorumluluğundayken Milli Muharip Uçak Projesi'nde Nisan iki bin yirmi birden itibaren artık işin içine ürün mühendisliği de dahil edilmeye başlanacaktır. Ayrıca Kotil ilk M M U prototipinin on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde motorları çalışır biçimde hangardan çıkış yapacağını vurguladı. M M U'nun iki bin yirmi beşte ilk uçuşunu yapması ve iki bin yirmi dokuzda T S K envanterine girmesi bekleniyor. Bu açıklamadan test safhasının on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde başlayacağının ifade edilmesi yanlış olmayacaktır. Proje aşamaları hakkında daha ayrıntılı bilgi için özellikle mühendislik eğitimi alan öğrenciler Handbook of Space Technology, Technology Engineering and Management in Aviation, Design and Development of Aircraft Systems ve Introduction to Unmanned Aircraft Systems kitaplarını inceleyebilirler. Bu kitaplarda proje aşamaları ve her bir aşamanın ne ifade ettiği ayrıntılı olarak ele alınmaktadır. Bu açıklamaların gerçekçi olmadığını savunan birçok yoruma peşinen cevap vermekte fayda var. Mevlana'nın bu konuda çok güzel bir sözü var. Sen yola çık, yol sana görünür diye. Dikkat ederseniz TUSAŞ tarafından bu süreçte rüzgar tüneli projesi, kompozit malzeme yapımına ilişkin tesis kurulumu gibi birçok alanda yeni tesisler kurulmaya başlandı. Yola çıkınca eksikliklerin tamamlanması için önemli tesisler kuruluyor ve kurulmaya da devam edecektir. Ayrıca yerli sanayinin ilgisi ve desteği de bu alana yönelmeye başladı. Demek ki Hazreti Mevlana'yı dünyanın öbür ucundan ziyarete gelen Japonlar, Çinliler boşuna gelmiyorlarmış. Mevlana bize yıllar öncesinden başarının anahtarının ne olduğunu söylemiş. Bu arada ilk uçağın beşinci nesil olmayacağı kullanılan motorlardan anlaşılmaktadır. Fakat bu tür projelerde önce tamamiyet, sonra mükemmelliyet yaklaşımı söz konusu olmaktadır. Süper Cruise özelliği olmayan F on altı motorlarını kullanıp ilerleyen süreçte kendi motorumuzu üretebiliriz. Veya Süper Cruise özellikli diğer ülkelerden temin edilen motor ile değiştirebiliriz. Ruslar da zaten Su elli yedilerde aynısını yapmıyor mu?
Milli Muharip Uçak Projesinde bu kadar kısa sürede başarıya ulaşılamayacağını düşünenlere Elon Musk'ın hayatını incelemelerini tavsiye ederiz. Kısaca hatırlatacak olursak, PayPal isimli şirket iki bin iki yılında eBay tarafından bir buçuk milyar dolarlık bir anlaşma karşılığında satın alındığında Elon Musk'ın yüzde on bir nokta yedilik PayPal hissesi ona yüz altmış beş milyon dolar kazandırdı. Buradan elde edilen gelirin bir kısmıyla Musk aynı yıl altı Mayıs iki bin ikide SpaceX'i kurdu. SpaceX'i bilmeyenler için hatırlatalım. Ocak iki bin yirmi birde TürkSat beş A'yı uzaya fırlatan şirket. SpaceX kuruluşunun hemen ardından kendi roketlerini üretmek için çalışmalara başladı ve geçen dört yılın ardından iki bin altı yılının Mart ayında ilk fırlatmayı gerçekleştirdi. yirmi altı Mart günü gerçekleştirilen bu fırlatmada Falcon bir fırlatma platformunu terk ettikten saniyeler sonra yakıt hortumundaki bir yırtılma sonrası çıkan yangın sebebiyle başarısız oldu. Aradan geçen bir yılın ardından yirmi beş Mart iki bin yedide ikinci fırlatma gerçekleştirildi. Ancak bu fırlatma da roketin kendi etrafında dönüşünün dengelenememesinden kaynaklanan motor kapanması sebebiyle bir kez daha başarısız oldu. Gerçekleştirilen üçüncü fırlatmanın da başarısız olmasının ardından yirmi sekiz Eylül iki bin sekizde uzay taşımacılığında önemli adımlardan biri atıldı ve SpaceX ilk başarılı fırlatmasını gerçekleştirdi. İlk üç denemesi başarısızlık ile sonuçlanan girişimin azim ve kararlılıkla devam etmesi sonrası günümüzde ulaştığı seviye herkesin bilgisi dahilinde. Günümüzde ülkeler bile uzaya uydu fırlatma ve uzaya gitme işini başaramamasına rağmen bir kişi elindeki yaklaşık bir adet F otuz beş satın alabilecek bir parayla ilk özel uzay havacılık şirketini kuruyor. Elon Musk'ın hayatını ayrıntılı inceleyenler kaç defa batma noktasına geldiğini iyi bilirler. iki bin dokuz yılına sayılı günler kala Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, SpaceX ile bir buçuk milyar dolarlık bir anlaşma yapıyor. SpaceX, Uluslararası Uzay İstasyonu'na bir araç gönderen ve yanaştıran ilk ticari şirket olarak da tarihe geçiyor. Düşünün, milyar dolarlık bütçelere sahip koskoca NASA bile SpaceX ile anlaşma yapmak zorunda kalıyor. Bu başarı nereden kaynaklanıyor? Tabii ki Temel Kotil tarafından her konuşmasında vurgulanan eski köye yeni adet getirmesiyle, uzay yolculuğu maliyetlerini azaltmasıyla, azmiyle, araştırmasıyla, doğru kişilerle çalışmasıyla, kararlılığıyla. Milli Muharip Uçak ve diğer projelerin başarısı eski köye yeni adet getirmeye, istekli ve azimli olmaya bağlı. Bu konuda da bize uygulanan ambargolar bizi engellemek yerine başarma azmimizi artırıyor.
bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda haşhaş ekimi nedeniyle, sonrasında ise bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle Türkiye'ye silah ambargosu uygulanmaya başlanmış, Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekizde uygulanan ambargo kaldırılmıştı. O dönemde uygulanan ambargonun ekonomik yönden olumsuz etkilerinin yanı sıra ülkemiz için önemli yatırımların başlamasına da vesile olmuştu. Türk milletinin zor zamanlarda verimliliğinin ve başarısının artmasının bir göstergesi olan TUSAŞ ve Aselsan gibi kuruluşlar ambargolu yıllarda kurulmuştu. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Türkiye'nin savunma sanayinde dışa bağımlılığını azaltmak amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde kurulan TUSAŞ, yine bir ambargo sonrasında çok kısa zamanda milli muharip uçağını üretebilecek motivasyona sahip. Yeter ki millet olarak isteyelim ve bu projelere sahip çıkalım. Milli Muharip Uçak Projesi'nin son durumu hakkında söylenebilecek hususlar şimdilik bu şekilde. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.